Selamünaleyküm. Bugün 2 Aralık 2021 Perşembe, Afrika Nijer ülkesinin Niamey başkentine yaklaşık 1000 kilometre uzağındaki Garin Tavra köyündeyiz. Bu köyde 700 kişi yaşamaktadır. Su kuyumuz aktif olarak şu an çalışıyor. Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayırların en güzeli insanların ve hayvanların su ihtiyacını gidermektir. Bu niyetle su kuyusu açtıran ve vesile olan M19 kardeşimizden Rabbim razı olsun. Rabbim hayrını kabul eylesin inşallah. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin mai. Amin.
Amin.
Amin. Allahümme iftah aleyna evvâbe rahmetike ve yessirli ala hazaine fadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Amin.
Amin. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Amin. Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrete a'yunin ve cealna lil muttakine imame. Amin. Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan Rabbimiz, rızana talip ümmetin derdiyle dertlenen, yoksulluğu ve susuzluğu dert edinen kullarının gayreti bizleri bugün burada bu su kuyusunun başında buluşturdu.
Amin.
M19 kardeşimizin su kuyusunu açmak için Nijerli kardeşlerimizle bir aradayız.
Amin.
Rabbimiz bu su kuyusunu açtıran ve vesile olan kardeşlerimizden sen hayrını kabul eyle, sen razı ol. Amin.
Amin.
Kendisine ve ailesine sırat-ı müstakim, iyilik, huzur, sağlık ve afiyet nasip eyle. Amin. Ya Rabbi, her halimizi bilen gören sensin diyerek ve sana sığınan bu kardeşlerimizi ve bizleri dünya nimetlerinin en hayırlıları ile nimetlendir. Amin.
Amin.
Rabbimiz bu kuyunun başında buluştuğumuz gibi bizleri Kevser havuzunun başında buluştur. Amin. El Fatiha.
Fatiha mun to ku kuma sauran sai a yi taɓi a ce mun gode ko?
Buga.
Mun gode, mun gode Turkiya. Ke buga ruwan, buga ruwan ke. Ke buga ruwan. Buga. Buga. Mun gode Turkiya za ku ce. Mun gode Turkiya, mun gode Turkiya.
Mun gode, mun gode, mun gode Turkiya. Mun da ku daga hannu, mun gode Turkiya. Mun gode Turkiya. Mun gode Turkiya.
Mun gode Turkiya.
Ku da tabi mana.
Mun gode Turkiya. Mun gode Turkiya.